Kale İnceğiz'deyiz. Zeytin pazarı saat gece on bir. Hareketlilik devam ediyor. Zeytinler bakın iyice kararmış, simsiyah gemlik zeytini.
Profesyonel elekçi Güner hocam her zaman eleğin başında yine.
Evet, nasıl işler bu sene, memnun musunuz?
Memnunuz yani.
Memnunsanız problem yok. Bakın zeytinler burada boy boy ayrılıyor. Şöyle. Tabii en irilere gelince yavaşça bakın kasada az kalmış. Genelde zeytinler orta boya böyle. Bunlar sofralık zeytin, en küçüklerden yağ yapılıyor. Makine de şöyle zeytinleri boy boy tabak tabak ayırıyor. İnceğiz'de zeytin tüccarı Nuri Bey ile beraberiz. Nuri Bey, nasıl bu sene zeytin piyasası?
Güzel.
Memnun musunuz? Günde ne kadar zeytin alıyorsunuz?
Günde yedi sekiz ton alıyoruz.
yedi sekiz ton alıyorsunuz. Buranın zeytinleri güzel mi? Memnun musunuz?
Çok güzel.
Genelde yağlık mı alıyorsunuz yoksa sofralık mı?
Yağlık, sofralık.
Sofralık. Fiyatlar nasıl?
Hem yağ, fiyatlar güzel. Yağlık güzel.
Ne kadardan başlıyor? Mesela şöyle yenilebilecek bir zeytin
En düşüğü on, on yediden başlıyor.
on yedi liradan başlıyor.
Evet.
Büyüdükçe fiyatlar da yükseliyor tabii.
Yükseliyor.
Yağlık zeytin ne kadar?
on beş T L.
on beş T L. Buradaki zeytinlerin cinsi ne?
Gemlik.
Gemlik. Burada başka bir zeytin üretilmiyor öyle mi?
Üretim.
Teşekkür ederiz değerli bilgiler için. Hayırlı işler diliyoruz.